Ben bunların değil 100 milyar lira, 100 kuruş bile tasarruf edeceğine inanmıyorum. Niye inanmıyorum? Çünkü bu kanunu hazırlayan Sayın Bakan 7 yılda bir sistematik olarak hem ülkemize hem dünyaya yalanlar söylüyor. 2010 yılında bir yalan söyledi. O zaman referandum yapıyorduk, anayasa referandumu yapıyorduk. Dedi ki siz bu anayasaya evet oyu verirseniz Türkiye'de kişi başına düşen milli gelir 30 bin dolara çıkacak. 60 bin dolara giden yolu da açacağız. O zaman dolar 1,5 liraydı, şimdi 33 lira. Ve Sayın Bakan 30 bin dolar, 60 bin dolar hedefinde 10 bin doların altında kaldı. Aradan 7 yıl geçti, bir referandum daha oldu. 2017 referandumunda aynı Mehmet Şimşek bir daha çıktı sahneye. Dedi ki bu referanduma eğer kabul oyu verirseniz Türkiye'de belirsizlik bitecek ve en kötü senaryo geride kalacak. O zaman dolar 3 lira 80 kuruştu. Şimdi oldu 33 lira. Bugün ne diyor? 100 milyar lira ihtiyacımız var, kemer sıkacağız, aman tasarruf yapalım. Hani en kötüsü geride kalmıştı? Her gün daha kötü gün haline getirdi Türkiye'ye. Bu Sayın Bakan'a bizim bir zerre kadar güvenimiz yoktur. Bakana güvenimiz yok ama sanki vekile mi güvenimiz var? Şimdi bakın bunların vekilleri biraz sonra bu oylamaya katılacaklar. Eminim hepsi evet oyu verecekler. Ama bak bu vekillerin içerisinde bir milletvekili var. Tek bir kalemde 159 milyon liralık ihale aldı. AK Parti'nin milletvekilidir. Çık benim de veya ben değilim de veya almadım de. Ben söylüyorum, kamu ihale bülteninin aç bakalım 18 Ekim 2023 tarihli bültenini, Sağlık Bakanlığı ihalesine bak. Laf atarken çok dikkat et. Bizim elimizde belge var. Bak sadece 159 milyon değil. Bunların o milletvekili toplamda 1 milyar 800 milyonluk ihale almış. 43 ayrı ihale kazanmış. Bak ihale almış demişken sakın yanlış anlama ha. Siz ihale açıp da serbest bir piyasa oluşturmamışsınız. Sanki bütün millet kuduz olmuş gibi bir kuduz ihalesi açmışlar. 21B'ye göre açmışlar ve kendi milletvekillerine bu ihaleyi vermişler. Ben değilim diye ortaya çıkarsa tartışmasına hazırım. Bu partide öyle milletvekili var ki babası ihale açıyor, öyle milletvekili var ki kocası o ihaleyi alıyor. Bir de kamu aydınlatma platformuna bilgi veriyorlar. Diyorlar ki biz diyorlar bu ihaleden 5 milyar kazanıyoruz 2022'nin parasıyla. 100 milyar tasarruf yapacak gruba bak. Kamu kaynaklarını kendi aralarında paylaşıyorlar. Çık de ki ben değilimdi. Peki bunların vekili böyle de belediye başkanı nasıl? Bak sizin bugün tutuklanan belediye başkanınızı az önce belge belge diyordun ya, al sana belgeyi açıklıyorum. Savcılığın dosyasının içerisinde Mülkiye Baş Müfettişinin raporundan anlatıyorum. Bunların belediye başkanı, Bağlar Belediye Başkanı, adam aslında emekli bir imam.
Emekli olurken bile sahte belge düzenlemiş. Belediye başkanı olmadan önce sürücü kursu işletmiş. Elektrik faturasını ödemediği için mühür kırmış, ceza almış. Bunu götürmüşler önce ilçe başkanı yapmışlar. Sonra götürmüşler belediye başkanı yapmışlar. Belediye başkanı yapmışken müfettiş raporu ne tespit ediyor? 80 tane araba kiralamış 54 milyon liraya. İhale açmış, 3 kişi davet etmiş. 3 firmanın sahibi de aynı adam. İndiregandici bunlar. Bunlar indiregandici. 88 milyon liraya asfalt ihalesi yapmış. Bir kişi tespit etmiş. Demiş ki bu ihalenin bedeli 30 milyondur. 50 milyonu bir kalemde yemiş. Belediye 12 tane farklı araziyi dörtte bir fiyatına satmış. Be imansız, belki yarısına sataydın. Dörtte bir nedir ya? Diyarbakır'ı parsel parsel satmışlar bunlar. Bak 12 tane farklı farklı imarlı arsayı kentten 30 kilometre uzakta 30 yıl sonra bile imar geçmeyecek kıraç tarlalarda takas etmişler. Diyarbakır'ı parsel parsel yemişler. Belediye başkanlığının bitmesine 2 gün kala kendi baldızını belediye başkan yardımcısı atamış. Baldızının zihinsel engelli çocuğunun hesabına 30 milyon lira yatırmış. Masak parayı tespit etmiş. Ya bu çocuk bir zihinsel engelli demiş. Ya sizde hiç, hiç izan da kalmadı ya. Siz deveyi ham...
Buyurun tamamlayın.
Başkanım teşekkür ediyorum. Bu belediye başkanı tek yememiş. Milletvekilini ortak etmiş. AK Parti'nin 26. ve 27. dönem Diyarbakır Milletvekili Ebubekir Bal'a ait arsanın imarının arttırılması karşılığında milletvekiliğe ait plazaya %50 ortak olmuş. O plazanın bugünkü değeri bilirkişilerin tespitine göre 100 milyon lira. Belediye başkanıyla milletvekili ortak olmuşlar. Bunlar Diyarbakır'ı yemişler. Hem de kayyum döneminde. Bak şimdi bitmedi. Dinlemeye tahammülünüz varsa devam ediyorum. Diyarbakır'ın merkeze bağlı Eser Köyü'nün 850 dönüm susuz tarlasını imara açılması karşılığında plazayı kendi arazi sahibinin sahibi olduğu plazayı kendi eşine tapulamış. Plazayı almış fakat imarı da yapamamış. Niye? İmar da kendi ilçesinin sınırında diye değil diye rüşveti bile eline yüzüne bulaştırmış. Siz tasarruf masarruf edemezsiniz. Siz bu memleketi yediniz bitirdiniz. Size biz bu
Şimdi ben az önce Diyarbakır Bağlar Belediye Başkanı hakkında bazı iddialarda bulundum. Akbaşoğlu bana cevaben dedi ki bu iddiasını ispat etsin yoksa müfteridir. Sayın Akbaşoğlu, ben de bir hukukçuyum, siz de bir hukukçusunuz. Ben bu iddiaları İçişleri Bakanlığı Mülkiye Baş Müfettişi'nin raporuna dayandırıyorum efendim. Ve bu iddialar Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı'nın tutuklama talebiyle sanık hakkındaki tutuklama talebinde de vardır. Şimdi ben size bir tavsiyede bulunuyorum. Diyarbakır'da açılacak o davaya müdahil olun. Savcıya da deyin ki siz bu iddiaları ispat etmezseniz müfterisiniz deyin. Çünkü bu savcı iddiasıdır. Sizin gibi tecrübeli bir hukukçuya yakışmamıştır.
Bir cevap hakkı
Şöyle, Sayın Başkanım, şimdi Diyarbakır Bağlar'la ilgili bir söz söylemedik. Sonuç itibariyle bütün milletvekili arkadaşlarımızı töhmet ederek, töhmet altında bulundurarak ve bir takım insanların eşlerine iftiralar atarak bu konuyla ilgili birçok arkadaşımıza ilişkin kendince imalarda bulunarak, gölge boksu dediğim o, bir isim yok, bir zikir yok ama ondan sonra getirip bağladığı nokta Diyarbakır Bağlar'daki efendim daha önce belediye başkanlığı yapmış kişiyle ilgili olarak. Şunu söyleyeyim, biz şeffaf bir yönetimi ortaya koymuş, ahlaki ilkelerle bugünlere gelmiş, 17 seçimi kazanarak 22 yıldır kesintisiz iktidar olmuş şeffaf bir yönetimiz. Dolayısıyla milletimiz kendisine hizmet ettiğimiz için bizi iş başına getiriyor. Şunu söylüyorum, kendisinin imalarda bulunduğu, gölge boksu yaptığı ne efendim husus varsa onu somutlaştırsın, teker teker ihale alan kişilerin isimlerini zikretsin, gitsin suç duyurusunda bulunsun, hep beraber takip edelim.
Peki, teşekkür ederim.
Bunu yapmazsa müfteridir ve yalancıdır dedim. Ben de sözümdeyim. Teşekkür ederim.
Birinci bölüm.
Kaynak israfı burada da var da o kısmına girmeyeceğim. Şimdi Hacı Bayram Veli Camisi'nin bahçesinde SMA'lı çocuklar için valilik onaylı dilencilik yaptırıyorsunuz. Yıl 2024 Türkiye'si. Emekli maaşları 10.000 TL, dul yetim maaşları 10.000 TL'nin altında olan bir ülkedeyiz. Emeklilerin %70'i yani 11,5 milyon emekli asgari ücretin altında maaş alıyor. 11 milyon vatandaş açlık sınırının altında, milyonlarca insanımız da vatandaşımız yoksulluk sınırının altında yaşıyor. Şimdi BOTAŞ'la ilgili bir kanun teklifi gelmiş. Öbür taraftan Ankara'da şu yaşadığımız şehirde 500 bin ön ödemeli doğalgaz sayacı kullanan, parasını peşin verdiği halde sayaçta kalana tekrar zam yapılan, aynı şekilde seçim bölgem olan Kütahya'da bir doğalgaz dağıtım şebekesi vasıtasıyla soygun yapılan, yani benzini alıyorsunuz, peşin veriyorsunuz parasını, deponuzdaki benzine geri kalana zam yapılıyor ve siz bu zulme izin veriyorsunuz yıllardır. Ben bunu 10 defa söyledim. Cumhurbaşkanlığı envanterinde 8 tane VIP uçak var. Dünyada VIP uçak rekoru bizde. Tasarruftan Mıydı yoksa neden itibar olmuyordu? İtibardan tasarruf olmuyordu değil mi? Şimdi o cümleleri kullanmak biraz belki sizin için ağır olacak ama müsrifin tasarrufu olmaz. Yetim hakkı yiyenlerin tasarrufu olmaz. Hacı Bayram Veli Camisi'nde orada valilik onaylı dilencilik yaptırdığınız insanlar için tasarruf olmaz. Miras yedinin tasarrufu, haramzedenin tasarrufu hiç olmaz. Şimdi dünyada en fazla VIP araca sahip olan ülke Türkiye. Kamu araç rekoru bizde. Yüzlerce kamu aracı var. A8, Audi A8 ile Sırat Köprüsü'nden geçeceğini söyleyen Diyanet İşleri Başkanı'nın olduğu ülkede inananlar nasıl inanacaklar? Diyecekler ki israf etmeyin. Siz balık baştan kokar lafını tam temsilcisiniz. Seçim bölgem yine bunu söylemekten artık kaçınıyordum ama bu defa tekrar söyleyeceğim. %98-99'luk öngörüsüzlük olan Zafer Havalimanı sizin eseriniz. Soygun. Şehir hastaneleri sizin eseriniz. Soygun. Karayollarındaki o beşli çeteye verilen yerler sizin eseriniz. Hiçbiriniz yoksunuz burada. Tasarrufla ilgili belki önerilerde bulunacaktık. 8 VIP araçla ondan sonra Mercedes'i Amerika'ya taşıtmakla nasıl övünüyorsunuz? Hacı Bayram Veli Camisi'nin oraya gidin. Dilencilik yaptırdığınız insanların vebali sizin üzerinizde. Hepsi sizin üzerinizde. Ya bu kamuda 1961'de çıkmış taşıt kanunu var. Taşıt kanununa siz riayet etmiyorsunuz. Sizin o liyakatsız müdürleriniz, sendikaların etkisiyle gelen müdürleriniz, ilçe müdürleriniz normalde o araçlara binemezler. Makam tahsisli araçlar değildir onlar. Ama eşini kuaförden alıyor sizin müdürleriniz. Kreşten çocuklarını alıyor, kreşe bırakıyor, pikniğe gidiyor, her yere gidiyor. Ve siz buna göz yumuyorsunuz. O sendika destekli müdürleriniz vasıtasıyla kamuda tasarruf, siz neden bahsediyorsunuz ya? Siz neden bahsediyorsunuz? En büyük müsrif sizsiniz. Zaman, ben bağırmıyorum çünkü siz anlamıyorsunuz belki de veya biz anlatamıyoruz. Suyu misal kötü misal olmaz. Siz taşıtmadınız mı uçakla Mercedes'i Amerika'ya? Makam aracını taşıtmadınız mı? Ve ben tekrar söylüyorum, Hacı Bayram Veli Camisi'nde toplam Türkiye'deki, ben size onu da söyleyeyim, 110 tane SMA'lı çocuk var. SMA tip 1'li çocuk. Ve siz yaklaşık 6 yıldır bu parlamentodayım. 6 yıldır bu insanların valilik vasıtasıyla, valilik onayıyla dilencilik yapmasından hiç mi çekinmiyorsunuz? Hiç mi utanmıyorsunuz? Hiç mi yüzünüz kızarmıyor? Türkiye bu. 2024 Türkiye'sinde bir çöp konteyneri 10 defa insanlar tarafından bir gıda, bir malzeme temin etmek için bakılıyor ve siz bu durumda getirdiğiniz durum şu.
Cumhurbaşkanlığı'nın 8 VIP aracı var ve yüzlerce koruma, yüzlerce de konvoy eşlik ediyor Cuma namazına giderken. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Kötü misal, misal olmaz. Teşekkürler.
Kamuoyunda tasarruf tedbirleriyle ilgili bir kanun düzenleme yapılacağı bir beklenti uzun zamandan beri dile getirilmekteydi ve karşımıza böyle bir paket geldi. Baktığımız zaman bu torba yasada 31 tane madde var. Ancak iki tanesi tasarruf tedbirleriyle alakalı. Bunlar da birinci bölümde yer alan madde 2 ve madde 13. Değerli milletvekilleri, bilindiği gibi tasarruf tedbirleri genelgesi Mayıs ayın ortasında yayınlandı. 100 milyar lira tasarruf edilmesi beklenmekte. Geçmişte de buna benzer bir takım tedbir paketleri açıklanmıştı. Geçmişteki uygulamalara baktığımız zaman, bu pakette yer alan maddelere baktığımız zaman bu tedbirlerin uygulanmasının imkansız olduğunu üzülerek görmekteyiz. Geçmişte de benzer paketler açıklanmıştı. Bakıyoruz sonuçlarına. En son 2021 yılında açıklanmıştı. Oradan bir ibare okuyacağım sizlere. 2020 yılındaki taşıt sayısı kademeli olarak 2021 yılından başlayarak azaltılacak. 2023 sonunda da kümülatif olarak %20 azaltılacak. 2021'deki hedef buydu. Bakıyoruz ne olmuş diye. 2021 yılında bütçeden ayrılan taşıt kirası ödeneği 371 milyon lira. Yıl 2023, artış %550, ayrılan ödenek 2 milyar 100 milyon lira. Yani %20 indirim beklenirken 2 yıl sonrasında tam 5,5 katına çıkmış taşıt kiralarına ayrılan para. Kanun teklifine baktığımız zaman madde 2 şunu söylemekte: fazlalık, ihtiyaç fazlası, ekonomik ömrünü tamamlamış araçlar Özelleştirme İdaresi Başkanlığı'nda onların gözetiminde satılacak denmekte. Etki analizine bakıyoruz. Acaba kaç araç satışa çıkartılacak ve bundan ne kadar gelir elde edilecek diye. Ancak hiçbir ibare yok. Teklif sahiplerine soruyoruz aynı soruları. Onlardan da bir cevap gelmiyor. Yani genelge çıkalı 2 aydan fazla olmuş ancak hiçbir kamu kurumu satışla ilgili herhangi bir çalışma yapmamış. Bu da çok ciddi bir ciddiyetsizlik. Bir diğer soru, neden bu satışları Özelleştirme İdaresi Başkanlığı yapıyor? Gene cevap yok. Neden devlet ihale kanununa göre yapılmıyor? Gene cevap yok. Özellikle geçmişte Özelleştirme İdaresi'nin yapmış olduğu özelleştirmelere baktığımız zaman ciddi sıkıntılar olduğunu görmekteyiz. Örnek mesela Tekel'in sigara bölümü, Tekel'in alkol bölümü. Mesela Tekel'in alkol bölümü 17 tane fabrika vardı. Bu 17 tane fabrika, araziler, binalar, stok, bunların hepsi 290 milyon dolara özelleştirildi. Alan Amerikalı bunu Daha sonra 3 yıl sonra 810 milyon dolara sattı. Onu alan da 4 yıl sonra 2 milyar 100 milyon dolara İngilizlere sattı. Şimdi böylesine geçmişi şaibeli olan bir kuruma biz diyoruz ki sen bu özelleştirmeyi yap, biz bunu kabul etmiyoruz. Madde 13'e geldiğimiz zaman tasarruf tedbirleri genelgesine uymayan kamu personeline disiplin cezası verilecek. Yani öğretmenler odasında kettle'la çay demleyen öğretmen disiplin cezası alacak. Peki buradan bir soru sormak istiyoruz. Jetlerden inmeyen bakanlar, bakan yardımcıları herhangi bir disiplin cezası alacaklar mı? Veyahut da biraz evvel bahsedildi, Diyanet İşleri Başkanı tasarruf tedbirleri olduğu halde 9 tane lüks araç tahsis eden Diyanet İşleri Başkanı'na herhangi birisi disiplin cezası verecek mi? Veyahut da Veli abinin dediği gibi Cumhurbaşkanı kim durduracak arkadaşlar? Yani olan gariban öğretmene, gariban memura mı olacak? Bu da önemli bir konu. Değerli milletvekilleri, kanun teklifinin 3. maddesi ile 11. maddesi birlikte değerlendirmek gerekmekte. Madde 3'te Sanayi ve Teknoloji Bakanı ile yabancı yatırımcılar arasında imzalanacak doğrudan yabancı yatırım yapılmasına ilişkin sözleşmeler, bu tür sözleşmelerde damga vergisi istisnası getirilmekte. Madde 11'de ise araç dışından şarj edilen hibrit otomobillerde ÖTV oranları %80'den %30'a kadar düşürülüyor. Şimdi bu iki maddeyi okuduğumuz zaman mahiyetlerin çok farklı olduğunu görmekteyiz. Ancak kazın ayağı öyle değil. Değerli milletvekilleri, Temmuz ayının başında bir tarafta Sanayi Bakanı, bir tarafta elektrikli ve plug-in hibrit otomotiv üretiminde dünya lideri Çinli bir firmanın temsilcisi, ortada Cumhurbaşkanı 1 milyar dolarlık bir doğrudan yabancı yatırım sözleşmesine imza attılar. Eğer 3. madde yasalaşırsa madde gereği bu firma damga vergisi vermeyecek. Eğer madde 11 yasalaşırsa 70 kilometre menzilli plug-in hibrit üreten, ki piyasada bundan başka bir üretici olmadığı söylenmekte, iddia edilmekte, bu firmanın sattığı araçlardaki ÖTV %80'den %30'a düşecek. Yani buradan puzzle'ın parçalarını yan yana getirince adrese teslim bir kanuni düzenleme ortaya çıkmakta. Yüksek teknoloji içerikli doğrudan yabancı yatırım doğrudur. Yatırımın yapıldığı adres Manisa doğru adrestir. Ancak rekabeti engelleyecek, özellikle yerli ve milli dediğimiz TOGG'un rekabet şansını düşürecek kişiye özel, şahsa özel yasama faaliyetleri yanlıştır.
Değerli milletvekilleri, teklifin 5. 6. 7. 8. maddeleri BOTAŞ ile ilgilidir. Buna göre 5. madde ile BOTAŞ'ın doğalgaz ithalatından kaynaklanan KDV ve gümrük vergisi borçları hazineden olan görevlendirme bedeli alacaklarına mahsup ediliyor ve bu mahsuplaşma 3. defa yapılmakta. Değerli milletvekilleri, bu mahsuplaşma bir daha yenilenirse, ki bu 3. olacak, biz bu işlemin sonucunu ilgili yılın kesin hesap kanununda göremeyeceğiz. Burada yapılan şey Anayasa 87'ye aykırıdır. Teklif metninden çıkartılması gerekmektedir. Aynı şekilde teklifin 6., 7. ve 8. maddeleri BOTAŞ'ın doğalgaz alımlarında satın alma yöntemlerini düzenlemekte. Geçmişte tüm itirazlarımıza rağmen BOTAŞ'ın doğalgaz alımları kamu ihale kanununa istisna getirilmişti. O gün düzenlemenin saydamlık, hesap verilebilirlik ve fırsat eşitliği ilkelerine aykırı olduğunu, anayasaya aykırı olduğunu iddia etmiştik ve sonuç itibariyle Anayasa Mahkemesi bizim haklı itirazlarımızı doğru buldu ve maddeyi iptal etti. Şimdi bununla ilgili bir düzenleme var. Ancak yapılan düzenleme ne yazık ki anayasaya uygunluğu yerine getirmiyor. Bu haliyle de anayasaya aykırılıklar barındırmaktadır. Şimdi burada devamlı kamu ihale kanunundan bahsettik. Bu kamu ihale kanunu esasında çok tartışılan bir konu. Kamuoyunda da mecliste de çok tartıştık. Defalarca eleştirilmiş. Özellikle 3. maddesi ve 4. geçici maddesi. Burada da bir takım değişiklikler yapıyor. O halde kamu ihale kanunundan ve kamu alımlarından birazcık bahsetmek gerekli. Özellikle istisnalardan madde 3'ten ve 21b pazarlık usulünü tartışmamız gerekiyor. Neydi 21b? Eğer deprem olur, sel olur, felaket olur, o anlarda böylesi olağanüstü hallerde pazarlık usulüyle ihale yapabiliyorsunuz. Şimdi bunu tartışmamız lazım. Çünkü bugün yaptığımız gibi adrese teslim yasal düzenleme yapılan bir ülkede yapılan ihaleler de adrese teslim olur. Bu gerçektir. Rakamlara bakalım. 2023 yılı kamu alımlarının %10'u istisna kapsamında. Bakın, kamu alımlarının %10'u istisna. Rakam ne kadar biliyor musunuz? 174 milyar lira, 174 milyar. Peki pazarlık usulüyle yapılan alımların tutarı ne kadar? 585 milyar. Toplam alımların %43'ü pazarlık usulüyle yapılmış. Bunun da %96'sı 21B ile yapılmış. 2005 yılında durum neydi? 2005 yılında durum %90 açık ihale, %8 pazarlık usulü. Yani tam tersiydi. %8'den pazarlık usulü %45'lere kadar çıkmış durumda. Diyebilirsiniz ki ya 2023'te deprem vardı diyebilirsiniz. 2020'ye 22'ye bakalım.
2022 yılında kamunun yapmış olduğu alımlarda istisna %17, %17, 129 milyar liralık kamu alımı kamu ihale kanununda muaf bir şekilde yapılmış 129 milyar lira. Pazarlık usulü ise %33, 184 milyar lira. Bunun da %91'i 21B ile. Peki ben soruyorum. 2023'te bir deprem faciası geçirdik. 2022'de ne oldu? Sel mi oldu? Deprem mi oldu? Ne oldu 2022'de? Neden biz yapmış olduğumuz kamu alımlarının %33'ünü, 184 milyar lirasını 21B ile yaptık? Şimdi bir taraftan da gündemimiz ne? 10 bin lira sefalet ücretiyle yaşayan emeklilerimize lütfediliyor. 12.500 lira çıkartılıyor en düşük emekli maaşı. Öyle mi? 12.500 lira. Gerekçe ne? Gerekçe bütçe. Bütçemiz el vermiyor. 33 milyar lira ek ödenek lazım diyor. Masrafı bu kadar deniliyor. Arkadaşlar, eğer bir memlekette bir yılda 585 milyar liralık 21B ile kamu ihalesi yapılıyorsa, pazarlık usulü yapılıyorsa o memlekette, o memleketin emeklisi, emekçisi, çiftçisi, esnafı açlığa mahkumdur. Bu duygularla hepinizi sevgi ve saygıyla